It, drop it.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda New State oynuyoruz arkadaşlar. E, İlk defa oynuyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Video, video geçelim hemen arkadaşlar. Videomuzu geçmeden önce küçük bir ricam var size arkadaşlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ki videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ben Instagram'da, Twitter'dan takip unutmayın. Abone olun arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza, maçımıza geçmeden önce, oyunumuza geçmeden önce arkadaşlar, iyice bir araştırma yaptım arkadaşlar. Kutu, kutu açacağız arkadaşlar. Yeni kutular var. Bakın arkadaşlar. Vay vay vay, baksana adama. Kuru kafa var. Her tarafı ku, kuru bak. Kuru kafa. Boynuzu bak arkadaşlar. Arkadaşlar bunun hepsini açacağız. Bunu açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Oyunumuza geçeceğiz. O zaman arkadaşlar hemen başlayalım. Önce bundan başlayalım. Bakalım bunda ne varmış. Al satın diyoruz. Aç diyoruz. Bakalım ne çıkıyor içinden. O güzel. Kazak çıktı, güzeldir. Hadi bir daha açalım. Hadi bir daha açalım. Aç bakalım. İçinden çıkıyor. Ayakkabı. Güzeldir. Evet, ikinciye geçelim. Of, vay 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 vay, sana baksana şuna. Bak bak bak. Yani buna, buna da bir tane açalım arkadaşlar. Aç bakayım. Bunu da aç. Uf uf uf, vay vay vay. Bunu açtık. Ne çıkıyor? Oo, vay vay vay. Maske çıktı. Hemen bir daha açalım. Aç diyoruz. Ne çıkacak? Bu nedir? Maske mi? Kovum ne bu? Neyse. Tamam. Son son kutumuzu açalım. Aç bakalım. Ne çıkıyor? Oo, güzel. Banyo çıktı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kutu, aç kutu açacağız. Bundan çıkacak. Bu ne ya? Tamam. Son son açacağız. Bunu açalım. Bir de aç bakalım kutudan. Bakın bundan çıkacak. Şapka çıktı. Güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, ismimiz Hüseyin Ham M yedi. Böyle yaptım arkadaşlar. İsmimiz de güzeldir. Adımız da böyle. Güzel. Hemen bu ne? Bombaz. Maskeyi takalım arkadaşlar. Maske takalım. Of, ne diyorsun ya? O vazlık kalmış arkadaşlar. Vazlıkmış. Şunu takalım. Bu daha güzeldir. Sonra ayakkabı. Bu eldiven. Tamam.
Evet, kazak giyiyoruz. Bu kazak nasıl oldu? Şunu giyelim. Bu güzel. Ayakkabı. Şu ayakkabı giyelim, güzel. Pantolon yok mu ya? Aslında pantolon yokmuş. Tamam. Şuna şapka takacağız. Heh. Şapka tak. Olmadı. Tamam. Bu şekilde güzel. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şimdi aha, şu merdivenden oka çıkalım. Çık bakalım, çıkart beni. Hop, çık. Ayağımız yormuyor arkadaşlar. Adam başlıyoruz arkadaşlar, oyunca geçeceğiz. Şimdi hemen aşağı inelim. Yavaş. Heh, böyle iyi bakalım. Maça geçeliyoruz. Vay vay vay. Ne diyorsun ya? Uçağa bak arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Tamam, nereye arkadaşlar, bak bak. Tam oraya uçacağız. Evet arkadaşlar, geldik. İniş yaptık. Şimdi toplayalım. Topla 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 topla. Topla topla hemen. Topla kaskı al. O iki seviye kask bulduk.
Artlist dot i o.
Güzel. Para bulduk. Yine para bulduk. Tamam. Şöyle hemen değiştirsin. Çoğalt, mermimizi çoğaltalım. Uf uf. Güzel çiçek alalım. Şu nedir?
Music licensing reimagined.
Bu da ne? Tamam. Tamam. Aha. Orası birisi çıktı. Neredesin? Aha orada arkadaşlar. Gel bakalım gel.
Artlist dot i o.
Atla yine, atla. Atlasana abimiz. Hop. Neredesin lan? Aha arkadaş burada. Of arkadaşlar. Öldürdük.
Music licensing reimagined.
Allah hemen al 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 al. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane kilimizi aldık. Güzel. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Yürü yürü yürü. Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Tamam. Şunu değiştir. Yürü bakalım. Aha arkadaşlar. Adam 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 adam. Geber lan. Gebersene.
Artlist dot i o.
Güzel, al bakalım. Al al al. Tamam. Aha. Şey sıkıyorlar arkadaşlar, sıkıyorlar.
Öl bakalım. Tamam arkadaşlar bu da bitti. Allah Allah bak içi al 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 al.
Music licensing reimagined.
Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Aa arkadaşlar adam, adam var. Oo. Tamam iş bitti. Neyle varmış? Tamam. Yürü yürü. Kimse kalmadı değil mi? Kimse kalmamış. Yürü bakalım.
I plus I O.
Yürü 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 yürü. Oo. Bu ne? Tamam. Aşağı sıkıyorlar. Sıkıyor, sık, sıkıyor.
Music licensing reimagined.
Aha orada. Öl geber. İş bitti arkadaşlar. Geber. Tamam. Al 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 al. Tamam. Hemen mermimizi değiştirelim. Tamam. İç içelim arkadaşlar. İçecek içelim. Arkadaşlar hadi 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 bakalım. Aha arkadaşlar bak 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 bak. Kaçıyor bak. Onu öldüreceğim arkadaşlar bak. Bak şimdi. Sen gel buraya.
I plus I O.
Gel buraya emmisi. Gel dayısı. Tamam bu da bitti arkadaşlar. Al bakalım al bakalım tamam. Şey içi mermimiz azalıyor ya. Arkadaşlar aha. Neredesin lan? Aa, orada arkadaşlar bak bak bak. Öl bakalım.
Music licensing reimagined.
Bu da bitti arkadaşlar. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Gel. Şimdi mermi versene. Of güzel arkadaşlar meyve aldık. Tamam. Şimdi yürü buradan yürü. Arkadaşlar ilk, ilk bölümden ilk yedi kişi öldürdük. Güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Bakalım nasıl oynuyoruz. İyi oynuyoruz gene de. Fena değil. Yürü yürü bakalım. Aha. Aa bak bak bak. Bakın arkadaşlar bakın. Öl bakalım öl. Gördünüz arkadaşlar nasıl gördüm ama onu. Ver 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 ver. Tamam. Şu ne? Arkadaşlar kokuluk var. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Şşş. Ne yapıyorsun lan?
Yüzden tarafta. Aha, arkadaşlar bak. Bana nasıl bakıyor? Bak bak. Manyak bana sıkacağına bana bakıyor. Gel buraya gel. Ver, ver, ver. Tamam. Tamam. Bu gitti arkadaşlar. Tamam. Şş. Sonra görüşürüz. Tamam. Güle güle. Ne var? Bir şey yok. Aha arkadaşlar. Ses duyuyorsunuz mu? Aha. Şşş, yavaş. Emmisi yavaş. Dayısı yavaş. İşte öldürdü ben öldürdü diyordu. Yavaş dedik. Arkadaşlar bak bak bak. Arkadaşlar bak. Bana, bana nasıl kaçıyor bak bak. Sen gel buraya, nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Dur bakalım. Öleceğim mi? Ver bana mermilerini. Tamam. Aha arkadaşlar bak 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 bak. Öl bakalım. Bitti bu. Neyse tamam. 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 Bu bitti. Sonra başka şey var mı? Başka şey yok. Motoruna sürüyor bak. Arkadaşlar, arkadaşlar alan geliyor arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Bas. Bas, alan geliyor. Arkadaşlar otomatik aldım. Kendi yerine gidiyor. Tamam tamam, yavaş yavaşla. Yavaşla la. Eee çarptık. Oha. İn araba in. İn motorunu in. Akşam içi, içimizi içelim. Akşam biz canımız gitti ya. Tamam. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Şurada mı acaba? Yürü yürü. Atla zıpla. Aa arkadaş bak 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 gördüm arkadaşlar gördüm. Yürü. Yürü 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 yürü.
Artlist dot i o.
Bak kaçıyor bak kaçıyor bak kaçıyor bak. Sen nereye kaçıyorsun? Şşş, arkadaşlar. Nereye kaçıyorsun? Oh. Arkadaşlar öldü.
Music licensing reimagined.
Bitti onun işi. Tamam.
Allah Allah hepsini al. İşte daha az önce birisi bana sıkıyordu arkadaşlar. Kim bana sıktı? Aha arkadaşlar bak. Orada bak. Aha orada o. Uf.
Artlist dot I O.
Şşş, gel buraya. Şşş, sen de yavaş. Sen de gel. Sen de geber. Of. Arkadaşlar iyi savaştım ha. İşte iyi savaştık. Yani şimdi değiştirmem yok. Ben bakalım orada.
Music licensing reimagined.
Yine savaşalım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bizimki iyi savaşıyor arkadaşlar. Bir bakın yürü. Bizimki nasıl savaşıyor bak arkadaşlar. Arkadaşlar bizimki döktürüyor. Son bir, bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu ben öldüreyim ya. Ben öldürsem olur mu? Ben öldüreyim. Neredesin? Son bir kişi kaldı arkadaşlar.
Artlist dot I O.
Nerede? Nereye kadar sıklanacak? Ha? Oo. Güzel arkadaşlar. Birinci. Güzel. Arkadaşlar şimdi. Bu arkadaşlar adamımız yirmi bir kişi öldürmüş. Ben on beş kişi öldürmüşüm. Güzel. Evet arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için size elinize sağlık arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ki inşallah arkadaşlar daha iyi yerlere geliriz arkadaşlar. İnşallah Instagram, Twitter'dan takip unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar izlediğiniz için elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. on dokuz on dokuz sıfır sıfırda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.